Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Domspire oynayacağız. Az önceki Kitty videosundan çıktım. O yüzden birazcık Kitty'ye sinirliyim. Neyse devam edelim. Arkadaşlar benim böyle bir şemsiyem var öncelikle. Bana düşük seviye falan öyle şeyler yapmayın. Her şeyim ultra değil bu şey hariç. Ve şu şey. Ve şu şey. Yani evet. Bu şey şemsiye bana çok yaradığı için yani. Yanlış anlamayın arkadaşlar yani lütfen. Şimdi şu bombayı kuralım. Herkesin klasik şeyi Doomspire'da. Super Domspire arkadaşlar oyunun adı, bilmeyenler için oyunu anlatayım. Şimdi Heron Papi gibi olacağım ama bilmeyenler <laughs> için oyunu anlatayım. Arkadaşlar oyunda işte diğer yani bilmeyen yoktur. Ya hiç anlatasım yok ama bilmeyen yoktur ki işte. Neyse arkadaşlar oyundaki tek amacınız ne? Diğer adamların kalesini yok etmek filan ama bu oyunda başka modlar da var. Ve bu Oğuz'la bizim çok sevdiğimiz bir oyun. Bir ara Oğuz'la hiç bunun videosunu çekemedik. Bir ara çekebiliriz. Şunu bir öldürürsem, eğer becerirsem yani bunu öldürmeyi de. Kanka yeter ama ha. Bak kanka. Sen benim sinirimi bozmak için niye uğraşıyorsun? Nereye gitti? Çocuk bir buraya bir oraya. Aa, aşağı mı düştün? Neredesin kanka? Buraya bomba koyacağım. Buraya geldiği an patlayacak. Patladı. Aslında çok da bir şey olmadı adam. Adam hile mi açmış? Ben ama öyle geliyor. Topla bunu vuracağım. Peki becerebilirim bence. Bakın adam sürekli aynı karelerde dolaşıyor. Bizim kalemizi yıkar bu, hile açmış net. Baksanıza öyle bir uçuş var ki. Gelme. Ya arkadaşlar ben bunu niye füzeyle öldürmüyorum? Nereye gitti? Her yere blok koyuyor düştüğü anda ya. Aa, yeşil yerine gelmiş son spawnerımız. Bunu saklayayım ben. Bunu koruyacağım. Bak geliyor yavaştan. Baba baba. Baba nasıl geliyor? Baba baba. Baba baba nasıl geliyor? Bak bak bak. Gel lan. Gel lan. Aha yes. Bu kadar. Alama. Yay. O adamı ben öldürdüm. Yay. Arkadaşlar videosundan yeni çıkan ben. Neyse. Öyle yani. Arkadaşlar yalnız Kitty videosunda size yani 42 abone falan anlattım ve çekeceğimiz videoları falan anlattım. Lütfen o videoyu da izleyin yani. Önemli. Arkadaşlar izleyip de abone olmayanların da canı sağ olsun. Zombi.
Arkadaşlar bu şemsiye bana yarıyor işte. Havadayken böyle uçmanıza yarıyor. Aşağıdayken de buna yarıyor. Normal deyip geçmeyin yani. Ne geldi? Herkes farklı takım. Arkadaşlar ben maviye gıcık oldum bir yandan. Aa bak şu adam var ya, o adam değil de şu adam Noel Baba olan çok sinir bozucu. Klasik taktiğimizle içeriye gidiyoruz. Önce şu kuleyi patlatacağım. Canım çok istiyor kuleyi patlatmayı. Neyse her yere bir bomba falan füze falan koyarak şu kuleyi bir yıkak. Hayır. Doğru ya, biz hangi haritadaydık? Unuttum. Hangi haritada olduğumuzu unuttum. Üf, neyse öteki yerden çıkartabilir. Hayır. Arkadaşlar bu nasıl bir şans? <laughs> Sürekli ölüyorum. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Gittim mi? Yo, bir spawnımız var. Hızlıca doğ. Yo. Ben nerede doğdum? Ha, hayatta kaldık. Kabilemizi koruyacağız. Abi bu mu patlattı her şeyimize? Lan kaç kişisiniz? Gidin başımdan. Bak bu hala yıkıyor. Patla. Yes. Oh be. İlk kolumuzu aldık arkadaşlar. Buradan şunları füze atayım. Hiçbir şeyimiz kalmadı zaten. Ay şunlar da ölmüş. Kardeşlerimiz ama olsun. Spawnerları da kalmamış canlarım. Neyse. Sizi de öldürelim bizim kardeşimiz olsanız. Gittiler. Ama bir an yere düşeceğim korkusuyla ben. Kırmızı abimler benim. Canım abimler. Yıkın şunların kulesini de. Oğlum sarıya niye hiç kimse bulaşmıyor? Bunlar bizi patlatmadı sonuçta. Neyse vuralım devam. Gitti. Gitti. Vallahi gitti. Hadi bay bay. Lan bizim yerde bir şey mi doğuyor? Yok. Bizim yerde bir şey doğmuyor Allah'tan. Rahat olalım. Şuraya bir tane daha yollayayım da altından. Ne olduğunu bir şaşırsınlar. Şunu vuracağım. Çünkü bu yeşillerden bazı kişiler de bize saldırdı.
Şuradan yıksak zaten aşağı katlarında bir spawnları yok. Yes. Tek başıma değil yani, bazı kırmızılarla birlikte ortalığı yıkıp kül ettik. Şurada bir yeşilli var arkadaşlar sadece. Tek sıkıntımız o. Onun yanına bir gidelim. Abimiz belki beni görmek istemiştir. O yüzden bir yanına doğru gidelim. Panko. Merhaba canım benim. Arkadaşlar kalemize geri dönelim. Veya sarıları işgal edelim diyeceğim. Arkadaşlar bombalanmaya hazır olun. İnşallah uçmam. Heh, uçmadım. Yere girmeyeceğim çünkü ölme riskim var. Anam. Alkışlıyorum o sarılıyı. Beni nasıl vurduysa. Arkadaşlar ben kendime kılıç seçeceğim. Dur, inventörüm. Ben kendime başka bir kılıç seçme kararı aldım. Son olaydan sonra bakın Legendary kılıcım arkadaşlar. Şu lazeri çakalım ya. Bunun şeyi neydi? Ha tamam. Yine aynı. Ama önemli olan bir şey götürüyor mu de? Bunun bir özelliği yok. Shop. Temps. Şunu mu seçelim? Bunun şeyi özelliği var. Bunu seçmeyelim. Bunu da seçmeyelim. Dur, ikisini aynı anda nasıl? Ha. Bu şey mi? Bu füze mi? Evet. Füze mi? Onu seçmeyeceğim. Tabii ki de. Arkadaşlar bu bir zamanlar ultra rare. Yani düşmüşler. Alev kılıcı şu an en mantıklısı ya. Arkadaşlar yani. Yo dur, alev kılıcı en mantıklısı değil. Dur şeyi seç. Şey nerede? Şemsiye. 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 Şemsiye en iyisi arkadaşlar her zaman. Neyse birazcık böyle bir duralım da. Şu adamı öldürene kadar. Oğlum bu ne yapıyor ki, ben anlamadım. Bunun amacı ne? Sadece kaçarak iş mi olur? Neyse öleyim de bari. Adama can verelim. Aa, başkası öldürdü. <laughs> Ben şunu bir öldüreyim.
Yok, başkası öldürmemiş. Kanka ne yapıyorsun ya görmeyeli? Seni görmeyeli çok uzun zaman oldu ha. Biliyorum değil mi? Çok uzun zaman oldu seni görmeyeli. Ana. Ya bunlar niye bizim yere basıyor? Bize sorunları ne bunların? Yiyecek yemem lazım deyip Minecraft'ta zannediyorum kendimi. Ya şunu bir öldüremediniz ya. Siz de ne yapıyorsunuz belli değil. Oğlum. Bunlar nerede şu an? Bir şey diyeyim mi? Nerede oldukları hakkında hiçbir fikrim yok. Füzemle bunları vurmaya çalışacağım sadece. Ya bak kalemizi çökerttiler. Oğlum siz kimsiniz lan? Ne? Mavi. Oğlum herkes bize saldırıyor. Ben de sarılara saldırayım bari. Sarılara da saldıramıyorum bak. No spawns left diyor. Arkadaşlar kaleye girelim bari. Kalemiz var. Allah'tan kalemiz var. <laughs> Bak bunun yarısıyla kalenin tepesine de çıkarız. Yok, dur, çıkamadık. O zaman biz de ne yaparız? Buraya blok koyarız. Tamam. Buraya bir tane daha koymamız lazım. Tamam. Artık burada çıkabiliriz. Tek yeşili ben mi kaldım? Yok. Füzemizi alalım. Şuna ateşimizi... Ay. Şuna mı ateş etsem? Şuna edeyim. Ve arkadaşlar takımımızdan hiç umutlu değildim zaten. Tekse gelelim. Tava. Tava geldi. <laughs> Evet. 250 victories yap. 2500 kom öldür. Az kalmış. Buna daha az mı kalmış? 250 bin, yok 25 bin diyor. Buna sanki daha az kalmış. Bu daha basit aynı zamanda. Bize böyle bir şey veriyor. Aa, daha şuna daha az kalmış gibi de görünüyor yani. Tenis raketi var. Bunda bir tane daha değişik bir şey var. Yani biz bence şu bloklu bitirelim. Veya kovalayayım mı? Neyse ya, hepsine gireriz. Ya niye herkes onu seçiyor ki? Ne var bunda ya? Ben zombi göstermek istiyorum takipçilerime. Neyse Rainbow'u seçelim en azından da. Bir anlamı olsun. Yani ben takipçilerime göstermek istiyorum Infection'ın adını.
Lan. Daha ilkten ne girdi içeri? <laughs> Bizim olduğumuz takım çok şanslı oluyor. Artık buraya gireni direkt olarak öldüreceğim. <laughs> Bay bay. Füzen öyle boşa giderse ağlama demişler. Anam. Adam kılıcı çekti yalnız. Aa. Aşağıya direkt atla. Oo. Body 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 body. Bay bay. Yine içeride birisi klasik. Lan Arda çalışmıyor. Bak en sonunda çalıştı sonunda. Allah <laughs> razı olsun. Sanki çok yararlı oldu. Arkadaşlar umarım benim videolarımdan eğleniyorsunuzdur. Yani takip ettiğinize göre eğleniyorsunuzdur. Yani bence eğleniyorsunuz. Bay bay. Oğlum herkes bize saldırıyor. Bu nasıl bir şans? Özellikle şu sarılar var ya. Mesela şu adam en çok bize gelen. Kanka böyle öldürürler. Sonra da derler ki sorma derler. O çok fena bizim köleyi öldürdüler. İnşallah doğuruz. Lan bu nasıl bir şanstır ya. İlk biz çöktük ya. Üf. Arkadaşlar benim olduğum takıma <laughs> sakın gelmeyin. Bakayım izleyelim en azından. Dur tekse bakayım bir artış yaşanmış mı? Kovoslarda. Dur burada son bir tane Fiend. 100 tane Survivors indir diyor. Yani öldür diyor. 2500 koal diyor. Burada o kılıçla bu kılıcın farkı ne ki? Ben onu anlamadım. Neyse biz bloğu bitirecektik değil mi bunu? 25.000 blok. Ama koyu da bitirecektik. Neyse. Biz mi kazandık? Biz mi kazandık? Yo. Dur he. Bizi mahveden o sarılar kazandı. Bu dibinde sandık varken gidip en uzaktaki sandıkları alıyorum arkadaşlar. Bu arada bu tenis sahasını ne amaçla yaptılar? Bakın böyle tenis oynayalım diye yapmışlar. Ha, tenis oynanır aslında, biliyor muydunuz? Şöyle yukarıya atsak. Yok yanlış yere attık bak.
Ya bak, kendi bölgeme atıyorum. Gördünüz mü abiniz nasıl tenis oynuyor işte. <laughs> Abiniz demeyeyim de benden büyük olanlar beni izlediği zaman. Wow wow wow. Lava Classic Jungle. Arkadaşlar, bu da son turumuz olsun. Jungle seçtim. Bu da son turumuz olsun. Size daha sonra Infection'ı gösteririm arkadaşlar. Bunun en kötü yanı ne sence? İlla bir yere değmen gerek. Sizi patlatalım. Allah. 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 Kanka bay bay. Şuraya koyalım ya, ikisi birden patlasın. İkisi birden patlamadı. Ama olsun. Tam şunu araya hepsini patlattık. Şuraya koyalım. Yine ikisini de patlatalım. Burada incecik bir tel kaldı. Şimdi şuraya. Şöyle ortalayayım. Kırmızılar öldü mü? Biz de ölmemişiz ama ölmek üzereyiz sanırım. Püf, şansıma bak. Daha uzaya kadar gönderdik bakalım. Şurada birisi var. Ha, dibinden geçti. Yalnız gittikçe azalıyor şeyimiz de, bu sarılar da rahat etmesin ya. Bizim bölgemizdekilerin yarısı zaten sarı. O yüzden bak. İşte şimdi olmaz. Bay bay. Size de bay bay. Sarılar da gitti. Ya. Ve son direk artık. Bu direk de bunu taşırsa artık çok ama yani. Çok ama ya. Bir tane spawnımız kalmış. Çök be ya. Ah. Bir kere bile kazanamadık arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle işte hemen açıklama yapayım. Görüşürüz ve bay bay. Dur kendimi göstereyim. Hep unutuyorum kendimi. Görüşürüz ve bay bay. Yanımda adam var. Dur ben neredeyim? Heh.